İhsan Hocam, şuraya bir imza atabilir misiniz? Teşekkürler, kolay gelsin.
Hayır.
Oh.
İyi misin?
Ay İhsan, ölüyordum ya.
Delik vardı burada, ağzını dayasaydın ya oğlum.
Ne kadar leş olduğunu biliyor musun bunun?
Bilmem mi?
Ah. Nerede benim evden çıkan mal?
Gel gel, takip et beni.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol.
Ah, gerçekten. Ay.
E hadi.
Bugün ayın kaçı?
15'i. Ne oldu?
İnanmıyorum ya.
Ne oldu oğlum?
Benim oğlanın doğum günü bugün.
Senin evde çıkan mallar imha edildi. Burada bir tane numunesi var. Bak veriyorum ama bir an önce geri getireceksin, tamam mı? Tutuklanırım bak yoksa ha.
İhsan saçmalama, ne yapacağım bununla? Peki benim arabanın bagajından çıkan paraların seri numaralarından herhangi bir şey çıktı mı? Yani...
Ha. Mali şubeyle karşılaştırırsınız. Tamam.
Güzel. Güzel. Ben bu oğlanın doğum gününü ne yapacağım ya? Yani yemin ederim her gün bir sınav ve yani son zamanlardır hep kalıyorum.
Babalıkta kalma olur mu oğlum? 3-4 gün üzülür, ondan sonra barışırsınız.
Ne demek üzülür ya? Ben bu çocuğu üzülsün diye mi yaptım? Yani adama sormazlar mı? Yani madem üzüyorsun çocuğu o zaman neden yaptın diye sormazlar mı?
Bana bak, eve gitmek yok ha, tamam.
O ne?
Ha o mu? Narkotik şube getirdi. İçine mal koymuşlar. Baksana karnı delik.
Temiz mi?
Temiz.
Bak İhsan, eminsin değil mi çocuğa vereceğim?
MKC delirme, ne yapacaksın oğlum bunu?
Rayası tozu mozu kalmamıştır değil mi?
Oğlum oyuncakçı mıyım ben? Alıyorsan al işte burada.
Aldım.
E aldın da. Nasıl gireceğim varile bununla?
Ya bunu boş ver. Bak. Bu yaptığını unutmayacağım, tamam mı?
Senden daha çok Ahsen'in hatırı var. Biliyorsun seni seviyordu.
Ne yapıyor?
Vallahi bir tek yaşadığını biliyorum.
Allah Allah. Arayıp sormuyor mu? Kız hepimizi yakıp gitti. Neyse bak eğer ararsa buna söylersin. MKC'nin selamı var diye. Eyvallah İhsan.
Çam bu, ezine değil.
Burhan abi, Ezine bizi kurtarmıyor be abi.
Bak ben yıllardır burada başka peynirden tost satmadım. Bu ne?
Abi Kars peyniri.
Kars. Kars. Değil.
Abi gözünü seveyim, Kars peyniri işte.
Ya git. Vakfı Kebir değil bu.
Maya aynısı.
Taze bu maya. En fazla anaokulu. Ben sana lisede maya getireceksin demedim mi? Allah Allah. Mustafa abi?
Nereden tanıdın lan?
Kokundan komiserim.
Sapık mısın nesin?
Bizim de olayımız burun komiserim. Ayı ne için?
Oğlanın doğum günü var. Bak Bruno, burnuna ihtiyacım var.
Ya komiserim ben sizi çok özledim, bir sarılayım siz.
Hayır, hayır, hayır. Bak sarılmak tamamen mikrop değiş tokuş demek. Sana uzaktan özlediğini söyle.
Ya komiserim hijyen bizim işimiz ya. Bebekler gibi yıkanıyorum ben.
En son bebekken yıkandığın için olabilir mi? Şimdi bak işimiz var, tamam mı? Bana söyle şu malı tanıyacak mısın?
Komiserim biz bıraktık o işleri.
Ya git Allah aşkına, Amsterdam'a her yıl toz satarak mı gidiyorsun?
Miller var bende o yüzden.
Bana bak mil çekerim gözüne, burnun daha da gelişir. Bana söyle, yardım edeceksin. Bak başım dertte.
Tamam Mustafa abi bakayım. Yeni gemiden inmiş bu. İyot var. Komplike. Rus bu. Eski Rus ama. Ustası komünist bunun. Ulan bayağı eşit dağıtmış ha.
Ya seceresini istemiyorum. Elinden geçti mi geçmedi mi onu söyle bana.
Ulan bizden değil komiserim. Bir bakmak lazım piyasaya.
Bak Bruno, bak Allah aşkına yani bir kez bir şey sorduğumda biri cevap versin arkadaş ya.
Ya komiserim siz merak etmeyin, ben araştırır öğrenirim, size haber veririm ya.
Tamam telefonum yok.
Tamam bir yere yazalım.
Hayır kendi telefonum yok. Kaçağım Bruno.
Ha, o iş kolay. Tabara büyüdüz.
Buyur abi.
Telefonunu ver.
Abi Figen ararsa?
Mustafa abim ilgilenir, bir şey olmaz.
Ama abi çok yakışıklı. Gider kız bırakır beni. Yani rekabet olayı kalmaz.
Ya kardeşim evliyim ben, tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmaz. Ver bana telefonu.
Bana bak sallanma. Doğum gününde olacağım. Sen de bana haber vereceksin bu akşam.
Komiserim bunun burası delik ya, bir şeyler koyalım mı?
Ay helal sana. Ne koyacaksın içine?
Ya bizim dükkanda şeker meker var.
Ya saçmalama, çocuk şeker mi yiyecek ya, git. Tamam, haber bekliyorum senden.
Komiserim bir salçalı tost ya.
Ya git Allah aşkına Bruno ya.
Salçalı tost ya.
Tam zamanında aradım Bruno. Ne yaptın? Bak beni saklayacaksın.
Sesinde keder var komiserim.
Müneccim misin nesin?
Anlamadım. Neyse komiserim ben senin mala kesişim kümesi buldum.
Ne yaptın?
Malı çözdüm. Bağlantılı bir adam bulmak üzereyim. Sabah görüşelim.
Neredesin?
Şimdi olmaz komiserim. İş üstündeyim. Sabah sen Kavacık'taki börekçiye gel.
Lan oğlum telefonda robot kız yok ki sorayım. Nerede börekçi?
Komiserim bu meydan var ya, Kavacık'taki meydan. Oraya gel, gözlerini kapa, şöyle derin bir nefes çek. Kıyma süsü verilmiş soğan kokusunu takip et.
Gerçekten ruh hastasısın var ya. Devam et abi, devam et. Belli ki beni yürütecekler bu akşam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.